Salonların adamı Erdoğan, sen neredesin? Sen neredesin? Biz buradayız. Millet için buradayız. Yoksul için buradayız. Emekli için, çalışan için buradayız. Gençlerin gelecek umudu için buradayız. Sıcak salonlardan çık, çık karşımıza. Erken seçim istiyoruz. İktidar istiyoruz. Adalet istiyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimizde herkesin insanca yaşayabileceği bir maaş almasını, eğer işi yoksa temel vatandaşlık maaşıyla eve giderken kimsenin eli boş gitmemesini, kasabın, manavın arka sokağından dolaşmamasını, borcunu borçla kapatmamasını, kredi kartını öbüründen çekerek dağ gibi biriken borçlardan artık bunalmamasını, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarının onurlu birer temel vatandaşlık geliri almasını savunuyoruz. Çankırı, Çankırı, bu müjdeyi buradan Türkiye'ye haykırıyorum. Biz bu ülkede kardeşlik ve huzur olsun istiyoruz. Kavga değil, milletin sorunları çözülsün istiyoruz. Ama ne yazık ki AK Parti yönetimi bunu istemiyor. O gerginlik istiyor ki yoksulluk konuşulmasın. O kavga istiyor ki işsizlik konuşulmasın. O kutuplaşma istiyor ki bu millet kucaklaşmasın, hep birlikte kurtuluşu aramasın. Bunun için 2026 yılının ilk mitinginde Anadolu'nun bağrında ve bu Yarenler Divarı'nda, Yarenler Divanı'ndan bütün Türkiye'ye diyorum ki Tayyip Erdoğan'ın Kutuplaştırmasına inat, kucaklaşmaya, düşmanlaştırmasına inat, kardeşliğe, AK Parti'nin, MHP'nin seçmeniyle muhalefetin seçmeni omuz omuza vermeye, yoksulluğu yenmeye geliyoruz. Yoksulluğu yenmeye. Buradan soruyorum. %17,5 enflasyon hedefiyle yola çıkıp %30 enflasyonla yılı bitirenlere soruyorum. Bu yıl ne oldu? Savaşa mı girdik? Ekonomiyi allak bullak edecek afet mi oldu? Ne oldu da bu yıl %15 enflasyon deyip %17 enflasyon deyip %30'a çıktı? Hedefin iki katına çıktı. Farkı bu milletin cebinden çıktı. Size söyleyeyim ne oldu? Bu ülkede maalesef 19 Mart'ta bir sivil darbe oldu. Ülkeyi seçimle kazanamayacağını görenler geleceğin iktidarına darbe yapmaya, geleceğin Cumhurbaşkanına darbe yapmaya, Ekrem İmamoğlu'na darbe yapmaya kalkıştılar. İşte bütün kriz de buradan çıktı. Karşımızda darbe kendisine yapılınca koşun yardım edin deyip sonra sıkışınca rakibine darbe yapanlar var. Değerli Çankırılılar, bugün dünyanın öbür ucunda bir ülkede, Venezuela'da ülkenin liderine ve karısına Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir operasyon yapıldı ve ülke dışına kaçırıldı. Buradan açıkça söylüyorum, Maduro seçimleri adil, güvenli yapmadığında, muhalefetin itirazlarına kulak kabartmadığında Maduro yanlış yapıyordu. O günlerde Erdoğan kardeşim Maduro diyordu, dostum Maduro diyordu. Bugün Erdoğan'ın her lafı yiyip sustuğu, randevu almak için Boeing'ler verdiği, randevu almak için kıymetli toprak elementlerimizi feda ettiği, randevu almak için oğluna Amerikan malına vergi indirimi, Çin malına vergi bindirimi teklif ettiği Erdoğan, Trump'ın Venezuela'ya darbesine, Maduro'yu alıp da ülkesinden kaçırmasına tek kelime edememiştir. Buradan herkes görsün ki Erdoğan Maduro yanlış yaparken de yanlışa yanlış diyememiştir. Bugün yanlış Venezuela'ya yapıldığında, bugün Amerika Birleşmiş Milletler sistemini alt üst ettiğinde, bugün Amerika 400 yıl önce Westfalya Antlaşması'ndan beri ülkeler birbirinin sınırlarına saygılı olacak, iç işlerine karışmayacak, ulusal egemenliklerini tanıyacak, uluslararası hukuk dışında hiçbir ülke diğerine karışmayacak diye 400 yıllık kaideyi Trump ayaklarının altına alırken Erdoğan korkusundan bir kelime edememektedir. Bir danışmanı tweet atmış, tweetini sildirdiler. Buradan Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Sen Trump'tan korkan, meşruiyeti onun Oval Ofisi'nde arayan, doğruya doğru demeyen, sıkışınca tükürdüğünü yalayan ve cesareti olmayan bir siyasetin insanısın. Biz 6. filoyu denize dökenlerin, Kıbrıs işgalinde hepsine kafa tutanların, biz geldiklerinde birileri kırmızı halı sererken düşman donanmasına bakıp geldikleri gibi gidecekler diyen anti-emperyalistlerin partisiyiz. Buradan açıkça söylüyorum. Trump'a sığınanlara açıkça söylüyorum. Modern dünyanın bir parçası olmadan, haksızlıklara susarak, sadece göz yumarak, Trump'tan, Amerika'dan, İsrail'den korkmadan iktidarda kalacaksan olmaz olsun öyle iktidarınız. Eğer sizi orada oturtursak bize de yazıklar olsun. Bize de yazıklar olsun.
Buradan Çankırı'dan, Anadolu'nun kalbinden dünyaya sesleniyorum. Trump'ın düzeni dünya düzeni olamaz. Ya bu çılgınlığa direnilecek ya da bu Trump teker teker bütün dünyanın tepesine binecek. Burada Anadolu'da Trump'ın tepesine bileceği bir cumhuriyet yoktur. Çünkü bu cumhuriyet kanla, mücadeleyle ve emperyalizme, işgale direnerek kurulmuştur. Ne Trump'tan ne Amerika'dan korkumuz yoktur. Korkanlara yazıklar olsun. Dur. Çankırı'da heyecan büyük, enerji yüksek, koordinasyon zayıf. Neden? Eylem pratiğimiz çok yok. Bu taraf iyi söylüyor. Ne diyelim hep beraber? Kurtuluş yok. Kurtuluş yok.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni.